Arkadaşlar burada antisosyal anlatıyorum, kim olduğunu söylüyorum, her şeyini apaçık anlatıyorum. Gene anlamıyor, gene aynı şekilde davranıyor. Demek ki arkadaşlar burada boşuna denilmiyor. Hukuksal olarak ya da normal, uf, elim kaşınıyor. Normalde de antisosyaller asla ders almıyor, çıkarım yapamıyor diye. Doğru arkadaşlar, çünkü ben her şeyini anlatıyorum tek tek. Diyorum ki annesi dedi ki bana, diyorum Ordu Ünye'de. Bakın aynen böyle dedi. Ordu Ünye'de hiçbir işi erkek yapmaz. Oturur, kadın her şeyi yapar dedi. Kız kardeşi de dedi ki şey dedi, anne dedi babam sana yardım ediyor ama dedi ooo böyle. Ondan sonra şey, biz yıllardır evliyiz ama ağzının ortasına çarpacaktım. Arkadaşlar vallahi dövecektim onu. <laughs> Ondan sonra iğrenç bir ailesi var. Hani olur da bir ailenin ağası yok. Benim tanıdığımın akrabam olacak. Ben asla bu lafı edemem. Utanırım ya. Ve babası da şöyle. Kızlar ödesin senin trafik cezanı, onunla konuşuyordun. Gerizekalı sen nasıl utanmaz, arlanmaz bir insansın. Bir baba telefonda duydura duydura, anladınız, duyula duyula. Senin trafik cezanı kızlar ödesin diyebiliyorsa bu erkek erkek olamaz, ihtimal yok. Bu erkek kadın olabilir. Antisosyal kişilik bozukluğunda da kadınlık görüyoruz arkadaşlar. Ben baktığımda bakıyorum bakıyorum, sorumluluk almamak, yani bütün ama bütün her şey erkekliği temsil etmiyor, edemiyor. Yalan dolan. Hani bir kadına belki daha çok yakışır da erkeğe bu kadar yalan söylemek, bu kadar hiçbir şey bence hiçbir şekilde yakışmıyor. Erkek dediğin böyle delikanlı olur. Delikanlılığın D'si yok <laughs> anasını satayım. Bir de neyse işte ikinci de buluştuk. Yani bu Muhammed Kurt dedim ya, Ordu Ünyeli, havaalanında şoför, şu an Antalya'da. Beyaz saçlı. Instagram hesabı Muhammed Kurt _52. Neyse işte ikinci kere barıştık. Yüzü böyle bir mutsuz, bir mutsuz. Yani öfkeli bana. Nedenini söyleyeyim mi? Salak sanıyor beni, hala takip ediyor. İşesem takip ediyor kendisi. Bütün her şeyimizi takip ediyor. Geçmiş, gelecek, herkesin. Yorulmuyor musun acaba? İşte beyin olmadığı için. <laughs> Ondan sonra neyse. Ne diyecektim? Bir sinirli bana, bir öfkeli. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Cinsellik yaşamamıştım da. Ondan.
Arkadaşlar cinsellik yaşamadım diye o gün ilk buluşmada öyle bir benimle tartıştı ki arkadaşlar. Öyle bir tartıştı ki ya ben seni burada anlatıyorum. Seni ifşalıyorum. Seni her şey yapıyorum. Değil mi? Sen birazcık ağzını tutsana ya da niye ders alamıyor ki arkadaşlar? Amigdala ne demek? Küçük. Düşünemiyor bunu. Bakın emin olun bu kişilere, antisosyal kişilere cinsellik vererek her şeyi yaptırabilirsiniz. Ben kullanmaya kalksam onu rahatlıkla kullanırdım. Bir de bunların şöyle huyu var. Siz ne derseniz ona göre rol takınıyorlar. Üstüne şu anda böyle dedim ya, hemen hemen bir şey değişir. Hemen ona göre davranır. Yani arkadaşlar yani iğrenç. Ben ne diyeyim hani insan desen değiller, şeytanlar. Başta böyle melek rolü oynayıp bir ay sonra böyle şeytan oldu. Gerçek halini gösterdi. Arkadaşlar öyle bir şeytandı ki size anlatamam, anlatamam. Haksızken asla haksızım demiyor. Bana diyor ki işte sen ceza olarak bize kola al diyor. Gerizekalı beyinsiz. Bir yıl boyunca sen bana ne almışsın? Ben arkadaşlar cinsellik için ta gelir evin oraya. Onun dışında öldür gelmez. Hatta bana ne der biliyor musunuz? Hala da diyordu en son. Sen gel işte buraya bilmem ne. Nasıl sen gel? Yani her yere ayağına çağırıyor. Ya arkadaşlar ben ne diyeyim, erkeklik bu değil. Erkeklik değil de onunkisi <laughs> ne olduğu belli değil. Şeytanlık. Şeytan artık neyse onu düşünün. Daha bir sürü şey ya. Hangi birini anlatayım? Cinsellik yaşıyor. Bir sürü kadını eve getiriyor. Kapıyı asla kilitlemiyor. Kilitlemiyor. Çocuk zaten hiperaktif. Dikkat eksikliği bozukluğu var belli. Çocuk da antisosyal. Çocuk giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Niye girip çıkıyor? Sen kilitlesene kapını. Cinsel ilişkiye giriyor ya. Kapı kilitli değil. Bu sorumsuzluktur. Bu çocuğunu sevmemektir. Eski karısı diyor ki ben diyor çocuğu verdim 5 gün aynı kıyafeti giydiriyorlar. Benim paralarımı aldı, arabamı ama hatta dedi babasıyla altınlarıma kondular. Hala bana şey, onun anlattığına göre işte şöyle kötü, böyle kötü, işte şöyle beni gezdir diyordu sürekli. Bu yüzden boşanmışlar. Beni sürekli gezdir diyormuş.
Yalan. Yani insan yalan söyler de böyle saçma bir yalan söylemez. Ben de salak gibi inanmışım hepsine. Seviyorum ya. Sonra başka hangi birini sayayım? Mahsus bakın en çok şunu yapıyordu. Zaten sapık da kendisi. Ya bütün oteller biliyor ya <laughs> artık yani. Ne yapıyordu biliyor musunuz? En güzel kızlar kimse onların götünden ayrılmıyordu. Benimle sevgili bir de. Üstüne ben kıskancım ya, beni çıldırtacak. Daha küstük demeden hemen karıların yanına gidip ben gitmedim ya, onlar benim yanıma geldi. Sen nasıl terbiyesizsin? Yani arkadaşlar kişiliğin K'si yok. Şimdi antisosyal kişilik bozukluğu da zaten <laughs> yani karaktersizin önde gidenidir. Psikopat. Psikopattır yani. Yani hangi birini anlatayım şimdi? <clears throat> Ben şeye çok gülüyorum. Ben senin ne olduğunu biliyorum. Uzmanlar biliyor. Anlattığım her uzman biliyor seni şu anda. Hastanelerde. Uzmanları geçtim. Ben her şeyini bildiğim halde sen hala bana nasıl cinsellik baskısı yapıyordu ya. Bakın en son barıştık. Sanki ben ona mecburmuşum, kölesiymişim. Olmazsa da böyle bir sinir, bir öfke, Allah götürüyor ortalığı filan. Önceden gene hani hedefinde başka hedefleri olduğu için cinselliği biraz başka plana atabiliyordu. İlk aylar yaşamıyorduk filan. Biz 3 ay sonra bir şeyler yaşamaya başladık onunla. Ama şimdi ne oldu? Görmüyor, etmiyor bir de. Ya şeytan olma. Şeytanlık zordur. İnsan olmayı da öğrenemem.